Herkese merhabalar, ben WildHowl. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda kanalımı tanıtacağım. Kanalda ne gibi içerikler var? Valorant'tır, LoL'dür, ETS'dir, Minecraft'tır, bunun gibi içerikler var. Şimdi bu kanal 2 seneden belli var. Yani 2 senedir YouTube'da uğraşıyorum boş zamanlarımda. Kick'te yayın yapmaya başladım. Kick'e de beklerim sizleri. Orada daha çok Kick'e ağırlık vermeye başlarım. Çünkü YouTube'da montajıydı şeydi, bayağı uğraştırıyor ve işimden dolayı da çok boş vaktim olmuyor. Olsa da yorgun oluyorum bazen. Neyse, Kick'te neler yaptığımdan bahsedeyim. Kick'te ETS 2 oynuyoruz. Sohbet muhabbet ediyoruz. Ama tek başımayken böyle oynuyorum. Arkadaşlarlayken de şöyle oynuyorum.
Yakın zamanda şey alacağım.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Göklerde kartal gibiydim.
Neyse, Kick'te sadece ETS 2 yok. Minecraft var. Minecraft'ta eğlenceli anlar ve maalesef hardcore oynamıştım bir ara. Ve çok gaza gelen bir insan olduğundan dolayı da hardcore'da öldük ve hardcore'da bitti. O da Instagram sayfamda var. WildHowl yazarsanız çıkar Instagram'da da.
Ya gel buraya. Ananı. Aa. Gelme gelme gelme. Patlama. Sen bir geber öncelikle. Siz misiniz bana şekil yapan? Neredesin? Arkanda Creeper var. Creeper patlama. Lan oğlum. Az.
Ya oğlum. Arkadaşlar size bir tavsiye. Hardcore oynarken asla gaza gelmeyin. Asla gaza gelmeyin. Hayallerim yıkıldı ya. Bir sürü hayallerim vardı. <laughs> Yapacak bir şey yok. Kaç kişiyiz bu arada? 5 kişiyiz. Ha. Yani ben çok gaza gelen bir insanım.
Creeper patlamasaydı muhtemelen ölmeyecektik. Yeni bir dünya açıyoruz.
Başka ne oynuyoruz? PES oynuyoruz. PES 2021.
Vida. And it's Nkoudou. Gets away from his opponents.
Hadi hızlı geldik, hızlı geldik, hızlı geldik, hızlı geldik. At lan bunu.
And a shot!
Gol! Tosun Paşa çıkmadan attı.
Goal!
Çıkmadan attı.
Besiktas! And they have an aggregate lead.
Cenk Tosun çıkmadan attı be. 2 oldu. 2.
A pretty simple finish in the end. What do you think, Jim?
Valorant oynamak isterdim ama maalesef ki sistemim kaldırmıyor. Eğer yayınlar iyi giderse iyi bir sistem alacağım sırf yayın uğruna. Yayınlara ağırlık vereceğim çünkü YouTube'a işte yayınlardan da komik anları YouTube'a paylaşmak isterim. Neyse, kanal tanıtımı bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.